Sınırıdır belirlenen. 6850 lira yoksulluk sınırını ücret olarak mukayese ettiğiniz zaman memleketin en önemli kesiminin açlık ve yoksulluk sınırının altında yaşadığı gerçeğiyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Dolayısıyla ekonomimizi sadece asgari ücretliler ve dar gelirliler üzerinden konuşmak popülizmine düşmeden ama onlara bu ücretleri verecek sektörleri de ayağa kaldıracak ciddi düzenlemeler yapabilerek memleketi ayağa kaldırmak lazım. Takdir edersiniz ki ekonomi hem asgari ücretlerin haklarını gözetebilen hem de asgari ücretlere bu haklarını teslim eden çalışan firmaların da kar maksimizasyonunu yönetebilecek güçlü bir ekonomiyle mümkündür. Dolayısıyla asgari ücret zamlarını verirken asgari ücret zamlarını karar olarak verdikten sonra ödeyecek olan sektörlerde bunu ödeme kabiliyetini, gücünü kendisine teslim etmek zorunda olduğumuz sektörlerde muhafaza etmek zorundayız. Biz yeniden değerleme oranlarının %22.58'dir biliyorsunuz resmi rakam. Yeniden değerleme oranlarında asgari zammın yapılmasını istiyoruz. En az. En az yeniden değerleme oranlarında zam %22.58. Bu talebin arkasından iş çevrelerinin azalan karları, azalan tasarruf oranları, bozulan ticari denge, finans ihtiyaçlarını karşılayamayan ve her geçen gün mali yapısı bozulan firmaların buna takat yetiremeyeceğine dair makul eleştirileri de duyması lazım. Hükümetin aynı zamanda asgari ücretliyi ezdirmemek iradesiyle beraber bu asgari ücret belirlenmesi sürecinden sonra bunlara bu kadar zammı verdikten sonra o zammı verecek sektörleri de koruyacak, kollayacak bir mali disiplini, bir mali desteği göz önüne alması lazım. PISA sonuçları açıklandı. Dikkatle takip ettik. PISA sonuçlarında kısmi bir iyileşme var. Geçen yıllara oranla. Ama bu iyileşme diye zikredeceğimiz belirtiler bizi OECD ülkelerinin içerisinde sokmaya yeterli değil. Biz Estonya'nın bile gerisinden katılıyoruz değerlendirmelere. Marifi ayağa kaldıramamış bir ülkenin ayağa kalkabilmesi mümkün değildir. Geçen yıllara oranla 40'lı, 39'lu, 38'li, 40'lı sıralara gelmiş olmamızı önemsiyoruz. Bu anlamdaki kısmi hareketi kıymetli buluyoruz ama yeterli bulmuyoruz. Çünkü okuduğunu anlama oranlarında 40. sıralarda olmak 78 ülke arasında hatırı sayılır bir başarı değildir. Biz milli eğitimimizi toparlayamazsak ekonomimizi de toparlayamayız, yurdumuzu da toparlayamayız. Mesela fende, matematikte geldiğimiz seviyeyi muasır medeniyet seviyesi gibi belirlediğimiz bir hedef için yeterli görmüyoruz. 21. yüzyıl Türk asrı olacaktır cümlelerinin bol bol kurulduğu zamanlardan buralara geldik. Eğer 21. yüzyıl bir Türk asrı olacaksa bu Türk asrında açıklanan PISA sonuçlarında ilk 3'ü 5'i kapatmak zorundayız. İlk üçte, tercihen ilk üçte.
Kasten ilk birde olmak lazımdır. Yani biz milletler arası yarışta bizim aleyhimize rekabet ettiklerimizin lehine açılan bu makası milletimiz lehine kapatmak istiyorsak ekonomimiz dahil, milli eğitimimiz dahil, bürokrasimiz dahil her şeyi bu ortaya koyduğumuz hedefler çerçevesinde uygun hale getirmemiz lazım. 2023 rakamını Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yılına denk getirip rakamlar üzerinden bir kutsallık kovalamak yerine 2071 rakamını 1000 yıldır buradayız gibi bir övünme vesilesi yapmak yerine binli yıllardan 2000'li yıllara 1000 yıllık vatan tutmuşluğumuzu alın teriyle, emekle, rekabet edilemez bir güçle buluşturmak, dünyanın sanayisi, üretimi, tarımı, eğitimi en güçlü ülkeler arasına ülkemizi sokmak zorundayız. Bu böyle rakam fetişizmiyle olmaz. 23'tü, 71'di, 53'tü rakamların arkasına ciddi bir devlet iradesi koymak, bu devlet iradesinin altında milleti bu hedeflere uygun bir coşkun çalışma duygusuyla buluşturmak mecburiyetindeyiz. Dolayısıyla milli eğitim davamız, maarif davamız hatırı sayılır bir ciddi müfredatla, ciddi bir eğitim kadrosuyla, ciddi bir eğitim projeksiyonuyla buluşturulmak zorundadır. O meselede milli eğitimle ilgili atılacak her adımı siyasi parti mücadele alanının dışında bir milli sorumluluk olarak görürüz. Her makul adımı hem dikkatle takip eder, hem tenkidini yapar, makul olanları da uygulama safhasında neticeleri başarılı alınsın diye her şekilde destekleriz. Kendi neslinin okuduklarını anlayabiliyor olmasıdır milletimizin yarına dair umudu. Okuduğunu anlama sıralamasında 40. olmak, kendi diliyle konuşan, kendi öğretmenlerini anlayamamak, kendi dilini kıymetsizleştirmek, kendi dili üzerinden Türk milletine ve insanlığa bir hayal kuramamak anlamına gelir. Dolayısıyla bu anlamda hatırı sayılır bir performans göstermek zorundayız. Termik santrallerle ilgili birkaç husus söyleyeceğim. Termik santralleri konuşurken de aslında bize sistemi konuşma imkanı veren bu son yaşadığımız hadise üzerine birkaç cümle kuracağım. Termik santraller biliyorsunuz tartışması yapıldı, oylaması yapıldı. Oylamalar içerisinde aleyhte önerge verildi. Verilen önergenin karşısında Cumhur İttifakı'nın lehte açıklamaları, bunu savunan ve 2,5 yıllık zamanı toleransla karşılayan, tahammülle karşılayan irade beyanları oldu. Bu yapılan işin yanlışlığını biliyor olmalarına rağmen parti içi disiplin ya da mevcut sistemin kanunlaşma sürecini yönetme şekli hükümetin, hükümet grubumuza, iktidar grubumuza şöyle bir mecburiyet haline geldi, getirildi. İnanmasalar da savunmak, vicdanlarına sığdıramasalar da bu mevcut yasanın arkasında durmak gibi bir mecburiyet duygusuyla bizim önergelerimize kulak kapatıp, vicdan karartıp kendi önergelerine inanmasalar da destek verdiler. 2,5 yıl geciktirilmesine dair oylandı ve kabul edildi.
Benzer bir şey hatırlarsınız, Mackenzie meselesinde de yaşamıştık. O zaman da hatırı sayılır ikazlarımız oldu. O ikazlarımıza da sanki küfür cephesinden ikaz geliyormuş da iman hattını tutuyorlarmış gibi arkadaşlarımız cengaver cümleler kurdular. Sonra imdada yine Sayın Cumhurbaşkanı yetişmişti. Sayın Cumhurbaşkanı o zaman da Mackenzie meselesinde kendi parti grubunu ve bu işi böyle imam meselesi gibi savunan herkesi ters yüz ederek ortada bırakmıştı. O zaman arkadaşlara demiştik ki millet vicdanında makes bulmayacağını bildiğiniz, aslında sizin de vicdanlarınızda karşılığı olmayan bu meseleleri partimi savunacağım hissiyatıyla savunmak zorunda kalırsanız başınıza böyle rezalet gelir diye uyarmıştık. Uyardık, aradan bu kadar zaman geçti, bir daha geldi başlarına. Şimdi bu meseleyi konuşurken haksızlık etmeden birkaç hususu arz etmem lazım. Ben bu mesele geçen hafta konuşulduğunda hususiyetle kamuoyuyla paylaşma imkanı bulduğumuz her yerde kamuoyuna dedim ki partimiz adına bizim partimizin milletvekilleriyle iktidar grubunun milletvekilleri bu meselede hassasiyet olarak aslında aynı şeyleri düşünürler. Onların da çocukları vardır. Onların da evlatları vardır. Onlar da şehirlerini, seçildikleri şehirleri çok severler. Bizim partimizin milletvekilleriyle iktidar grubunun milletvekilleri arasındaki fark şudur. Biz parti disiplini ve vicdanımız mevzu bahis olunca vicdanımız parti disiplinleriyle vicdanları mevzu bahis zorundalar. Dolayısıyla bu mecburiyeti oluşturan sistemi birinci problem sayıyorum. Partiler seçildiği bölgenin insanlarına karşı sorumluluk duygusu taşımadığı müddetçe parti gruplarının kararına uyma hevesine kurban gider vicdanlar. Bu yaşadığımız, en son yaşadığımız hep bütün arkadaşlarımıza oy veren, sonra da oy verdikten sonra Cumhurbaşkanı'nın bunu veto etmesine böyle deliler gibi coşkun bir duyguyla teşekkür eden arkadaşlarımızın yaşadığı işin sebebi budur. Şimdi meclisin itibarı aşındırıldı falan cümlelerine katılmadığımızı beyanla söylüyorum. Çünkü meclisin muhalefet grubu bu mevzuda hassasiyet ishar etti. İktidar grubunun inanmadıklarını yapmak hususundaki ısrarı iktidar grubunun ölçülü ilkeli siyaset alanının dışında aşındırdı onları. Dolayısıyla onların dikkat etmesi lazım. Sayın Cumhurbaşkanı'nın partili Cumhurbaşkanı hüviyetiyle Recep Tayyip Erdoğan'ın gönderdiği yasayı Cumhurbaşkanı vasfıyla veto etmesi, efendim kuvvetler ayrılığına hamledilir bazı savunmalara konu edilmiş. Şimdi duydum onu ben. İktidar grubundan bazı arkadaşlarımız muhalefete sitem etmek için şöyle cümleler kurdular. Partimize siyasi olarak Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini kasten bir takım eleştirilerde bulunuyordunuz. Kuvvetler ayrılığı yok diye. Bu kuvvetler ayrılığı olduğuna alamettir cümlelerini duydum ben. Eğer arkadaşlarımız sözlerinde samimilerse, bu bir kuvvetler ayrılığı alameti ise Parti disiplinine uymaya devam edip Recep Tayyip Erdoğan'ın gönderdiği yasayı, veto edilmiş bu yasayı aynıyla Cumhurbaşkanı'na göndersinler. Parti disiplinlerine uysunlar. Madem öyle, kuvvetler ayrılığını pekiştirir bir şeydir. Dolayısıyla Allah hiç kimseyi inanmadıklarını yapmak gibi bir mecburiyetle karşı karşıya bırakmasın. Arkadaşlarımızın ben hususi olarak Maraş sual edildi. Maraş meselesi konuşulurken, Maraş'taki termik santral, Elbistan'daki termik santral konuşulurken arz ettim. İnançlarına, memleket hassasiyetlerine, çocuklarına hassasiyet, Maraş'a hassasiyetlerine şahidim dedim. Ama şahit olduğum bu hassasiyete rağmen arkadaşlarımızın vicdanının hilafına davranıp parmaklarıyla bu işe destek vermeleri bizim sorgulamamız gereken sistemin alametidir. Bu sistem sorgulanması gereken bir sistemdir. Bu sistem düzelmeden parlamentonun itibarı, meclisin itibarı, milletin hassasiyetlerini görmek çok fazla mümkün olmayabilir. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin bu son tahlilde aslında kendi parti grubunu da aşındırarak, aşındırırken de sermaye ile halkım arasına sıkıştım gibi bir cümleyle kendi parti grubunu ilzam ederek böyle bir meseleyi veto etmesi Cumhurbaşkanı dahil iktidar grubunun bütün üyelerinin, destek veren Milliyetçi Hareket Partisi grubu da dahil bütün üyelerinin çok hassasiyetle düşünmesi gereken bir şeydir. Sermaye ile halkım arasına sıkıştım dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın sermaye ile halkın arasına sıkıştığı tek yerin termik santral filtreleri olmamasını temenni ediyoruz. Vicdanıyla, halkıyla sermaye arasına sıkışacağı o kadar çok mevzu var. Buna bahisle kuracağım cümlelerin altından hükümet grubunun milletvekillerinin kalkabilmesi çok mümkün değildir. Sermaye grubuyla halkın arasına sıkışacağınız öyle yatırımlar, öyle verimsiz yatırımlar var. Sermaye ile cezalarını affettiğiniz sermayedarlarla halkın arasına sıkışmanız gereken öyle yerler var ki bu onun başlangıcı olur inşallah. Sayın Cumhurbaşkanı inşallah halkıyla sermaye grubu arasında inşallah sıkışmaya devam eder. İnşallah bu hassasiyetini benzer meselelerinde devamlı halkı seçmek gibi bir tercihle buluşturur. Biz de ona böyle bir tercihte sıkışıp milletini seçebilmek imkanıyla buluşacak irade beyanında bulunursa biz de kendilerine teşekkür etmekten imtina etmeyiz. Mahir Ünal Bey'e dün söyledim. Dedim size, sizin üzerinizden de cümle kuracağım. Maraş mebususunuz. Sizin üzerinizden diyeceğim. Hem lehine kulis yapıp veto edilince de aleyhine cümle kurmuş olmanızı şöyle önemsiyorum. Siz bunun örneğisiniz. Aslında vicdanınızda bizim gibi düşündüğünüzü bildiğimiz halde, hassasiyetlerinizin bizimle beraber olduğunu bildiğimiz halde aleyhe cümleler kurmuş olmanızın kefareti sayacaksınız bu yaşadığınızı. Yani bir gün önce bu söylediklerinizin tam tersini söyleyerek, bugün söylediklerinizin ne kadar kıymetli bir şey olduğunu ifade ederek aslında siz hem kendinizi hem partinizi hem parti grubunuzu hem de siyaseti aşındırmış oluyorsunuz dedim.
Dolayısıyla bu inşallah önümüzdeki süreçte bir daha yaşanmasın diye partilerin, parti disiplinlerinin vicdanlardan daha önemli olmadığına alamet sayacağımız ibretlik bir iştir. Sonuçları itibariyle de çok beğendik. Nihayetinde filtrelerin takılması lazımdır. Ama bu filtrasyon sisteminin biliyorsunuz termik santral yatırımının 1/3'üne tekabül eder bir maliyeti vardır. Bu sadece bir filtre falan değildir. O filtrenin takılmış olmasının 1/3'e tekabül eder maliyeti devlet tarafından gerekirse takılır gibi cümleyle geçiştirilemez. Devlet tarafından takılamaz. Sorumluluk altında kim varsa sorumluluk altında o sorumluluğun altına girmiş olan firmalara ödettirilir bu. Sözleşmesinde, şartnamesinde bunu takacağına dair taahhüt olan firmaların denetlenmesi lazımdır. Bazen bunlar takılır yine çalıştırılmaz. Çünkü çalışınca da onların da denetlenmesi lazım. Çalıştırılınca da maliyet artırıcı bir etkisi olduğu için kar maksimizasyonu düşünen firmaların filtreyi taktıkla kurtulamayacağı bir denetim mekanizması da kurulmalıdır. O da gözden çıkarılırsa filtreyi taktık çalıştırmıyoruz'a giden bir suistimal alanının içinde yine geleceğimiz, yine çocuklarımızın sağlığı tehdit altında kalacaktır. Teşekkür ederiz. Basın toplantımız bugün sizin için daha kısa. Buyurun.
Efendim birkaç sorum var. İlkini sorayım. Siz termeye girdiniz. Cumhurbaşkanı'nın da sözünü hatırlattınız. Bir yanda halkım, bir yanda sermaye. Halkım ne derse o. Diğer yatırımları pek girmediniz. Hani diğer arada kaldığı yerler neler?
O kamu özel ortaklığı diye başlayan, müşteri garantileriyle devam eden, geçiş garantileriyle ödüllendirilen ve bütçemizin kara deliği haline gelen yatırımlardan bahsediyorum.
Biraz örneklendirir misiniz onları?
25 yılımızı, gelecek 25 yılımızı ipotek altına veren yatırımlardan bahsediyorum. Halkını değil, halkının çocuklarıyla vicdan arasına sıkışması lazım Sayın Cumhurbaşkanı. Bu yatırımlarda halkıyla vicdan arasına sıkıştı, sermaye ile halk arasına sıkıştı. Bu yaptırdığı yatırımlarda da şimdi halkıyla değil, halkının torunlarıyla vicdan arasına sıkışması lazım. İlk defa geleceğimizi ipotek altına vererek ticaret yapıyoruz. İlk defa geleceğimizi ipotek altına verirken kendi vatandaşlarımızı ödeme taksiti haline getiriyoruz. Vatandaşlarıyla taksit ödeme teşebbüsü nedir arkadaşlar? Hastane yaptırdığınız müteahhitlere ödemelerle ilgili hiçbir tereddütün olmasın, ben sana kafi miktarda milletimi hasta edip teslim edeceğim demekten ibaret bir maharetsizliğe niçin yatırım diyelim ki biz? Sayın Cumhurbaşkanı hasta garantili yatırımlarına vicdanıyla torunlarımız arasına sıkışarak mukabele etsin lütfen. Halkımız arasında değil, belki doğmamış çocuklarımızın geleceği adına vicdanıyla doğmamış çocuklarımız arasına, sermayeyle doğmamış çocuklarımız arasına sıkışsın. Onu kastederek söyledim. Şu anda Türk ekonomisinin üstünde en büyük yük ekonomimizin kara deliği haline gelmiş bu yatırımlardır. Bugün Vakıfbank'ın %58,5 hissesinin devlet hazineye devriyle alakalı olan sürecin başında da bu verimsiz yatırımlar gelmektedir. Resmi rakamlar biliyorsunuz %6 ödenmez kredisi vardır Vakıfbank'ın. %15 de ötelenmiş, yapılandırılmış kredisi. Yani aslında o da ödenmemiş de bilanço bozulmasın diye %21 hattında görünmesin, bilanço %21 ödenmez krediyle zayıf görünmesin diye %6'sı geri dönüşü mümkün olmayan batık kredi, %15'i de yapılandırılmış olan. Yani %21 sermayesi zayıflamış bir bankayı hazineye devrediyorsunuz. Bu yapmış olduğunuz, yaptırmaya teşebbüs ettiğiniz yatırımların, uyguladığınız ekonomik modelin bankacılık sistemimize maliyetidir. Bankacılık sistemini şimdilik müdahale ederek bilançolarına karşılık devrettiğiniz bilançolarına karşılık onlara kağıt vererek piyasayı rahatlatmaya teşebbüs ediyorsunuz. Bunu bir çözüm modeli haline getirirseniz yakında hepimizi hazineye devretmeye teşebbüs edeceksiniz. Ondan korkmaya başladık. Yani biz yakında millet olarak hazineye devredileceğimizi düşünmeye başladık.
Efendim yine termikle ilgili vetodan sonra da bir tartışma başladı. Sizce sizin görüşünüz, Sayın Cumhurbaşkanı AK Parti'nin bu düzenlemesinden haberdar değil miydi? Onun haberi olmadan meclisten geçmesi mümkün müydü sizce?
Sayın Cumhurbaşkanı söylesin, biz normalde Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin çalışma mekanizması, kağıt üstünde olandan bahsetmiyoruz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin Cumhurbaşkanlığına vermiş olduğu selahiyetler sohbet konusu olunca Sayın Cumhurbaşkanı'ndan habersiz memlekette yaprak kımıldayamaz cümlelerini duyarız, söyleriz. Dolayısıyla burada benim haberim olmadan benim parti grubuma böyle bir şey geldi, çok iyi niyetli bir beyandır. Bu mevzuda açıklama yapması gereken kişi biz değiliz, Sayın Cumhurbaşkanı. Yani benim bilgim ve iznim olmadan bu yetki parlamentoya bu yasa teklif edildi cümlesini kuracaksa Sayın Cumhurbaşkanı bir kursun, ona göre konuşalım bunları. Bu bizim değil, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifade etmek zorunda olduğu bir iştir. Ama genelde Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi mevzu edilirken bu işin hantallığından ve Cumhurbaşkanlığının her geçen gün her şeye müdahale etmek gibi bir mecburiyetinden bahisle Sayın Cumhurbaşkanı'na her şeyi sorarak netice almak gibi bir problemin olduğundan bahisle herkes Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin Sayın Cumhurbaşkanı'nın yükünü artırdığından bahisle ya da sistemin çalışma yükünü artırdığından bahisle mevzuyu Cumhurbaşkanı'na hamlediyor. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı'ndan habersiz olduğuna dair ben hiçbir kanaat sahibi değilim. Yani böyle değilim ama öyleyse Sayın Cumhurbaşkanı'nın kamuoyuna bir açıklama yapması lazım. Benim bilgim olmadan böyle bir şey yapıldı demesi lazım. Var mı sorunuz? Çok teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere.